Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 16-22 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, bu hafta Kova burcunda yeni ay doğacak. Bu yıl Kova burcunda doğan ikinci yeni ay sizin 5. evinizde doğacak. 5. ev konularında daha fazla bir hareket ve yenilenme olduğunu söyleyebiliriz. Haftanın ilk günü Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak pazartesi günü. Dolayısıyla sizin için belki evinize ait konular biraz daha öncelikli olurken ayın 17'sinden itibaren Ay Kova Burcu'na geçince artık daha sosyal, daha romantik, duygusal konular gündemde olacak. Kova Burcu 5. evinizde yer alıyor ve genel olarak aşk hayatınız, yaratıcılığınızla ilgili konular, yetenekleriniz, çocuklarla ilgili kavramlara dikkat çekiyor ve bu yeni ay ayın 19'unda 01.47'de Kova burcunun 29 derecesinde doğacak. Bu alanlarda yeni girişimler, taze enerjiler gündemde olacak. Kova burcunun son derecesinde doğan yeni ayın hemen ardından Güneş ve Ay Balık burcuna geçiyor. Aslında her iki burcun da enerjileri var burada. Dolayısıyla bu yeni ayda yeni bir girişime başlamadan önce belki bazı şeyleri de sonlandırmanız, bitirmeniz gerekebilir. Örneğin yeni bir ilişki öncesinde eski bir ilişkiyi, kafanızda soru işaretleri olan bir ilişkiyi tamamen bırakabilirsiniz. Ya da burada artık bir süredir üzerinde çalıştığınız, uğraştığınız bazı yetenekleriniz varsa, size ait olan projeler varsa onları sonuçlandırıp onları değerlendirebileceğiniz yeni iş imkanları ortaya çıkabilir. Çocuklarla ilgili hamilelik, doğum gibi konularda da bazı arzularınız, hedefleriniz varsa yeni ayın enerjileriyle beraber o konularda da önemli girişimler söz konusu olabilir. Yeni ayın hemen ardından ertesi günü 20 Şubat'ta Venüs ve Mars Koç burcuna geçiyor. Dolayısıyla ilişkiler eviniz çok aktif hale gelecek. Burada özellikle Venüs arzular ve istekler konusunda biraz bencilliğe işaret edebilir. Yani karşınızdaki kişi, partneriniz, ortağınız, ilişki içerisinde olduğunuz kimse, onun istekleri biraz daha öne çıkabilir bu dönemde. Mars Koç burcunda çok aktiftir. Enerjisi çok yüksektir. Aşırı rekabetçi ve mücadelecidir. Dolayısıyla ilişkilerinizde biraz rekabet ortamları oluşabilir bu dönemde. Bunlar özel ilişkileriniz olabileceği gibi iş hayatınızda rakiplerinizle ilgili konular da gündemde olabilir. Bu alanlarda biraz daha mücadele gerekebilir. Ama motivasyonunuzun da yüksek olacağını gösteriyor gökyüzü. Yani Venüs'ün de Koç burcunda olması sizin de bu alanda oldukça girişken olabileceğinizi işaret ediyor.
Zaman zaman ilişkilerde Mars burada birazcık sorun çıkarabilir, çatışmalar da olabilir. O nedenle önümüzdeki dönemde bu konulara biraz dikkatli yaklaşmanız gerekecek. Daha temkinli hareket etmeniz gerekecek sevgili teraziler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz